Asgari ücretle geçinmek zorunda kalan insanlarımızı tatmin edecek, insanca yaşamalarını sağlayabilecek bir rakamın tespit edilmesini bekliyorum ve arzu ediyorum yani bunu. Çok sıkı denetim yapılması lazım. Merkezi hükümetin almış olduğu kararlar taşrada belediyelerce uygulanmıyor, yerine getirilmiyor. Ben Sakarya'da yaşıyorum. Sakarya'da belediyenin denetimine ben hiç 5 yıldır orada yaşıyorum. Sakarya'da belediyenin zabıta denetimi dediğimiz denetime ben hiç rastlamadım.
Asgari ücreti şimdi normalde bir artış yapsalar arkasından ertesi gün iki katını bizden alıyorlar. Çok sıkıntı çekiyoruz. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Bugün aldığımız malı ertesi gün yerine nasıl mal koyacağız onu düşünüyoruz. Kazancımız sıfırdır. Yani sıkıntıdayız. Ter döküyorsam, karşılığını alamıyorsam yani buradaki birisinin cebine giriyor.
Vallahi asgari ücret yüksek olmazsa durumlar kötü, evlerin kirası fazla, ev bulunmuyor, imkanlar iyi değil. İnşallah bundan sonra iyi olur. Simit alacaktım. Aynı simit bir yerde başka, bir yerde başka. Yani hiç böyle bu kadar olmamıştı. Neden? Ben hatta almadan çıktım. Neden oluyor bu böyle? Ben anlayamadım. Devletin denetimi şart. Yani bu böyle giderse durumlar iyi değil.
Yani stabil olabilmesi için en az 15 bin liranın üzerinde olması lazım. Ya bugünkü şartlar onu gösteriyor. Bu yani ekonomi dengede tutulursa böyle. Yarın için ne olur? Tabii ki onu bilemiyorum. Ekonomi kolay bir yönetim değildir. İnsanların insanca yaşayabilmeleri için hayat standartlarında tiyatroya gidebiliyor mu? Örneğin sinemaya gidebiliyor mu? Lokantada çoluğunu çocuğunu götürüp gezdirebilip yemek yedirebiliyor mu? Ya en azından ayda bir defa olsun bir eğlence yerine ailece gidebiliyor mu? Bütün şeyler bunlar, göstergeler bunlar. Ya bizim ülkemizde böyle bir şey söz konusu olamaz yani. Şu anda söz konusu bile değildir.